11-17 Ağustos haftasındayız. Oldukça dinamik bir haftaya girdik. Haftanın içinde bir yeni ayımız var. Daha da önemlisi yeni ayla birlikte doğan yeni bir Venüs döngüsü var. Kozmik enerjilerin haricinde. Venüs'ümüz yepyeni 4 yıllık bir zaman dilimi başlatıyor. 8-8 kapısında anlattım derinlemesine, uzunlamasına, enlemesine, boylamasına. Ne derinlikte ve ne uzunlukta olduğunu enerjinin içine girene kadar ben de bilmiyordum açıkçası. Şimdi biliyorum çünkü önce deneyimledim. Daha önce konuşmuştuk ya zamanın ters işleyişini, bazı şeyleri önce deneyimleyip sonra algılamaya başlıyoruz demiştik. O nedenle de haftanın içine derinlemesine dalmadan önce sizlerden gelen çok önemli ve yoğun soruyu hemen cevaplayayım burada. Evet, hala 8-8 enerji portalının ses kaydını edinebilirsiniz. Önümüzdeki 4 yılın yeni doğan Venüs döngüsünden faydalanmak, kendi yararınıza kullanabilmek, mesajlarını alabilmek istiyorsanız. Bayağı değişik bir portaldı 8-8-2023 portalı. Detaylar içinde lütfen info@meditasyonokulu.com mail adresimize gidiniz. Şimdi haftaya gelecek olursak, bu dinamik haftanın en önemli konusu seviye ayarı. Evren bilinçlerimizin kendi sunduğu seviyeyle hizalanmasını istiyor. Bizlere buraya doğru sıçra diyor. Kendisi gösteriyor nereye doğru sıçramamızı istediğini. Artık öyle sıradan düşünceler, orta seviye fikirler, otomasyon ilişkilendirmeler, ruhunuzla uyumsuz hayallere gerçekten ciddi ciddi yer yok. Seçim ve öz irade bizim elimizde. Bizim elimizde olmasına rağmen gitmek istediğimiz alanla alakasız, uyumsuz olanları seçmişsek ve seçmeye de devam edersek bazı şeyler bizim irademiz dışında gelişecek. Elimizden alınacak evren tarafından. Artık evren ruhumuzu ve kalbimizi koruma altına alıyor. Yani yansın kavrulsun eskimiş köhnemiş zihinler. Bu haftayı sevginin ve hakikatin damarı, taşıyıcısı ve kabı olduğunuzu hatırlayarak değerlendiriyorsunuz. Değişim ve gelişimle, değişen ve gelişen durumlarla zıtlaşmamayı da hatırlıyoruz bu hafta. Kendinize uygun öncelik sıralamalarınızı yaparken içinizde oluşan ilhamları da bu listeye ekleyerek Dağınıklığı engelleyebilirsiniz. Çünkü kafalar biraz karışabilir, dağılabilir. Çok fazla şey yapmak isteyeceğiz. Bitirmek, tamamlamak istediğimiz çok fazla şey var listemizde. Ama aynı zamanda da ilhamlar akmaya devam edecek. O yüzden de hani o öncelik sıralamalarınızı, to do listlerinizi yaparken bir de akan ilhamları da bu listeye eklemeyi bir şekilde uyarlayabilirseniz, becerebilirseniz kafa dağınıklığını engelleyebilirsiniz. Hayatınıza daha fazla ne eklemek veya neleri azaltmak istersiniz? Bazılarınızın bazı alışkanlıkları var. Hafiflediğinde daha sağlıklı bir hayatları olacak. Sizler kendinizi biliyorsunuz. O alışkanlıklarınız neler, neleri kısmanız gerekiyor biliyorsunuz. Üzerinizde, bunların üzerinde çalışmak için epey destekleyici bir hafta. Bunu da buraya bırakmış olayım. Enerjimle ne yaratmak istiyorum sorusu günlük hayatlarınızı epey bir kolaylaştıracak. Her gün elinizde iki büyük, çok değerli aracınız var. Enerjiniz ve ilhamlarınız. Yaşamak istediğiniz hayat üzerinde netleştiğinizde enerjinizi ve ilhamınızı günlük isteklerinizi gerçekleştirmek adına aslında yönlendirebilirseniz hayatlarınız daha kolay akacak. Beklentilerinizde, bitirmek, tamamlamak istediklerinizde, üretim sürecinizde, üretmek istediklerinizde hiper sabit olmamaya dikkat edin. Kimi şeyleri hafif ve yavaş da halledebilirsiniz. Bazı şeyleri birkaç seferde bitirebilirsiniz veya birkaç versiyonla deneyebilirsiniz. Tek seferde yaptıklarınızı belki tam beğenmeyeceksiniz, belki kendi mükemmelinize uygun olmayacak. It's okay demek istiyorum. Hani yaptım, bozdum gibi hissetmek yerine hani bunu yaptım ama galiba geliştirebilirim. İki aşamada bitirebilirim. Dörde bölebilirim. Daha yavaş, daha hafif birkaç seferde tamamlayabilirim. It's okay. Hata yapmış olabilirsiniz ilkinde. Hatanızı telafi edebilirsiniz. Özünüzü kabulleniş yine ve yeniden çok önemli. Şu kurban enerjisine de bir değinmek istiyorum öncelikle. Çünkü bilinçsizce kullananlarınız var. Yani kurbana veya mağdura girdiğinizi fark etmeden bu enerjinin içine girenleriniz var. Öz saygıyı da, manyetik alanınızın yoğunluğunu da bayağı düşüren bir yer kurban psikolojisi, kurban zihniyeti, kurban enerjisi. Ama yine de bir şey açmak istiyorum burada. Geçmişte çok ağır deneyimler yaşamış olabilirsiniz. Bu deneyimler gücünüzü elinizden almış olabilir. Ve bununla birlikte kendinizi şifalandırmak da sizin elinizde. Bu hafta kendi şifanızı, ilacınızı, merheminizi, artık adına ne demek istiyorsanız onun arama haftası. Nefesinizi kendinizi acındırmaya kullanmak yerine gücünüze, doğal halinize geri dönmeye doğru kullanın. Şifanızı bulma haftası bu hafta. Aynı zamanda da dedim ya, öz kabulleniş çok değerli ve çok gündemde olacak bu hafta. Şöyle ki hayat günlük güneşlikken kendinizi başarılı, yaratıcı, üretici, üretken, kontrolde, merkezinizde hissediyorken öz kabulleniş çok kolay. Peki zihninizin sizden beklediklerini yine siz karşılayamadığınız zaman kendinizi ne kadar kabul edebiliyorsunuz? Ve bu cümlede birbirinden farklı kaç adet birinci tekil şahıs var görebiliyor musunuz? Şöyle ki, benim kendimden bir takım beklentilerim var ve yine ben bu beklentilerimi karşılayamadığım zamanlar içinde kendimi olduğum gibi sevip kabul edebilme sürecindeyim. Kendimi kendime karşı koruyorum özetle. De hangi kendim hangi kendimi koruyor? İşte bütün mesele varoluşsal ızdıraplarımızın temel kaynağı kendim dediğim varoluşun bütünlüğünü anlayamamaktan geliyor. Bu hafta kendim dediğim varlığın tüm enerjisini hissedip onun kadir kıymetini algılayacağımız bir hafta. Aynı zamanda çok bana heyecan veren bir mesaj var bu haftada. Hayatınızın en derin öğretilerinden dersinizi alıp döngüyü kapattığınızı bileceğiniz bir takım deneyimler yaşayacaksınız. Yani yaşayacağınız bir deneyim veya birkaç deneyim, ben artık bu sayfayı kapatmışım teyidini verecek sizlere. Bu da bana bayağı heyecan veriyor. Çok uzun zamandır en köklü öğretileriniz, en köklü karmanız bitti. O döngüyü kapattınız ve sizler o sayfayı, o döngüyü sonsuza dek kapattığınızı bileceksiniz, yaşayacaksınız, deneyimleyeceksiniz. Yeniyi başlatmak istediğiniz, ilhamla yükseldiğiniz bir alanda lineer ve somut bir plan yapma desteği var aynı zamanda bu haftada.
Ve tarihleri de böyle yeni ay civarı gibi, şöyle 13'ü 17'si diyeyim. 13 ile 17 Ağustos arası soyuttan alıp somutlaştırmaya geçiş zaman dilimi diyeyim, tarihleri diyeyim. Hani tam bana göre, tam beni yansıtıyor dediğiniz bir şeyin maddeleşmeye başladığı günler olacak bu 4 gün. Tutkulu, coşkulu, yüksek bir hayat hayalinizin detayları beliriyor özetle. Ve o detayları geliştirip kendi mükemmelinize yaklaştırma desteği çok büyük bu günlerde ve bu haftada. Burada bir şey eklemek istiyorum galiba. Soyut bir şeyi somutlaştırmadan, sağlam ve köklü hale getirmeden önce de benliğinizin tüm enerjisini toplayıp kendinizi sağlam, köklü, güçlü hissetmeniz çok önemli. Hadi bunu meditasyonda deneyimleyelim. O zaman deneyimlemek üzere meditasyonda buluşalım. Güzel, derin nefeslerle ana doğru gelin. Tüm enerjinizi çağırın ana doğru. Buradayım, merkezimdeyim. Tüm benliğimle şu anda anın içerisine yerleştim. Zihnim hafiflemeye başlıyor, kafatasım gevşemeye başlıyor, rahatlamaya başlıyor. Kalbim hafiflemeye başlıyor, rahatlamaya, gevşemeye başlıyor. Tüm bedenim rahat ve zinde. Güvendeyim, zindeyim. Güzel derin nefeslerle andayım. Anın içerisine tüm enerjimle yerleştim. Çok güzel. Şimdi sağ elinizi solar plexusa, yani midenizin olduğu bölgeye doğru koyun. Sol elinizde kalbinizde. Birkaç nefes alın burada. Hissedin sağ elinizin altındaki enerjiyi, sol elinizin altındaki enerjiyi. Sağ eliniz üçüncü boyuttaki insan kimliğinizle bağlantıda. Sol eliniz ruhunuza açılan kapıyla bağlantıda. İnsanla ruh birleşiyor. İki eliniz arasındaki enerjinin birleşmeye başladığını hissedin. Genişlesin enerji. Bütünlüğünüzü hissedin.
Tek bedende gibiyim ama bir tek bedenim değilim. Bunu hissedin, enerjinizi hissedin. Varoluşunuzun gücünü hissetmeye başlayın. Harika. Enerji bütünleşsin, genişlesin. Tamlığınızı hissedin. Tamamsınız, tamsınız. Beden, zihin, ruh, enerji bedeni, ışık bedeni. Anın içinde güvendeyim, bütünüm. Köklüyüm, sağlamım, buradayım. Bir tarafım her ne kadar daha fazla yapmış olmayı arzulasa da, talep etse de, gücümü yaptıklarım belirlemiyor, bunu biliyorum. Ben tamamladıklarımdan daha büyüğüm, bunu biliyorum. Gerçek gücümü, bütünlüğümü hissettikçe, değer verdiğim şeyleri üretip büyütmeye de güç kazanmış olurum. Enerjimi nereden aldığımı şimdi daha iyi algılıyorum. Bu cümleler içinize yerleşsin ve bir süre sessizliğimizde buradayız.
Harika. Güzel yumuşak nefeslerle ana doğru gelin. Yumuşak hareketlerle ellerinizi dizlerinizin üstüne yerleştirin. Beden belki biraz sallanmak, salınmak isteyebilir. İzin verin. Tümlüğünüzü, bütünlüğünüzü hissettiğinize emin olun. Yavaş yavaş ana doğru gelin. Ellerinizin, avuçlarınızın içinde bayağı güzel enerji birikti, şifa enerjisi bu. Eğer ihtiyacı olan bedeninizin bir bölge varsa oraya doğru koyabilirsiniz. Belki sırtınız, belki kalbiniz tekrar, belki gözleriniz. Ellerinizin içindeki enerjiyi bedeninize yerleştirin. Orada dilediğiniz kadar kalabilirsiniz. Dilediğiniz kadar kaldıktan sonra meditatif alanlarınızı kapatabilirsiniz. Şifalar olsun. Sizleri çok seviyorum.